Evet, selam. Bugün ayın 20'si. Gene saat 8. Bugün güzel içerik varmış galiba. Baktım az önce şeyden. Bayağı bir şeyler yeni görünüyordu. Bakacağız. Ne gelmiş ne gitmiş. Niye buradayım ben? Bilmiyorum. Devam. Oyunun sonuna geliyoruz. Zaten izlenme de düştü. Biliyorum bazılarınız burada hala. Değerli gerçekten, teşekkürler. Artık yeni oyun moduna giriyor herkes ister istemez. Eğer buradaysanız bir ses verin ya, bir şenlenelim. Ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Oyun hala keyifli mi? Bir bahsedin bakalım. Kupa gelmiş. Kupa yeni. Dün video yapmamıştım. Dün Stam vardı, bir de bir gelişim vardı. Onlara bakacağız şimdi. Kupa bugün. Şimdi oyun sınırı var mıdır? Genelde böyle olanlarda olmuyor. Sergi Roberto da var içeride. En az 7 İtalyan oyuncu varken 2'de 3 maç kazanma. Ha, bu o zaman şey olabilir ya. Ne denir? Sınırlı maç olabilir diye düşünüyorum. Çünkü 2'de 3 maç kazan diyorsa muhtemelen 3 maç vardır bugün. İşte bugün insanlar İtalya ile oynar gibi. İngiltere için 2'de 3 kazan. Almanya için 2'de 3 kazan. Temel ot. Temel ot mu? Oyun tarzı. Aa, temel oyun tarzı ve 5 zayıf ayak veriyor. Çok güzel. Futties Kupası 2'de İngiliz. İngiliz oyunculara 9 gol at. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, iyi bir forvetiniz varsa İngiliz, hep onu oynatın takımlarınızda. 9 gol atsın. Tiki taka, ince pas, keskin pas çok iyi. Tiki taka'nın grisini alabiliyor olmanız müthiş bir şey. Keza ince pas ve keskin pas da öyle. Bu gelişim değerli bence. Oyunculardan daha değerli, onu söyleyeyim. Çünkü bunu gerçi 94'te mi maksimum? 94 ise kötü. İyi değil o zaman. Evet, 94 ise sezondakiler gibi değil. Sezondakiler 96 idi. Onlar çok değerli de 94 maalesef yeterli değil artık. Al Futties Kupası 2'de Alman oyuncularla voleyle 2 gol at. Voleyle 2 gol mü at? Ay, biraz komik olacak. Bu arada yanlış okumuşum bunu. Az önce şey dedim. 2'de 3 maç kazan dedim de Futties Kupası 2'de 3 maç kazan. Yani maç sınırı olmama ihtimali büyük. O yüzden sveti olmayacak çok. O yüzden voley deneyebilirsiniz. Hani maç sınırı olsa voley denemek işkence olur diye düşünüyorum. İtalyan oyuncularla kafa vuruşlarıyla 2 gol at. Öne işte Keane, Balotelli falan koyabilirsiniz. İki İspanyol defans oyuncusu varken 3 maçta gol yeme. Güzel. Demek ki defansa da 2 tane İspanyol oyuncusu koymalısınız. Hatta hep olmalı çünkü 3 maç diyor. 3 maç bir yandan yapın yani. Tamam, bence keyifli bir kupa.
Grup ödülü Cannavaro. Kısa stoperleri sevmiyorum. Doğru. Bu da onlardan biri. Hani ben çok iyi olacağını düşünmüyorum. Oyun tarzları sıradan. Griler iyi bu arada. Bu pil, çabuk adım, havacı, baskıya dayanıklı. Bunlar iyi. Sarılar yani blok dışında blok kesici iyi. Uzun pasla kayarak müdahale. Ortalamanın altında bence. Kademesi yok. Çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Bence SBC'lerdeki şu an stoperler çok daha iyi. Stam ve Van de Ven çok daha iyi. Şeye bakalım. Sergi Roberto bu Como'da oynuyor değil mi? Aynen. Müthiş dribbling, müthiş pas. Hızı fena değil. Defans çok iyi. Fiziği iyi. Oyun tarzları da fena değil. Seri vermeleri şey olmuş, ilginç olmuş. Sağ bek bu arada. Ha, onu yeni anladım. Sağ bek için tiki taka çok iyi değil, onu söyleyeyim. Ben tiki taka hastasıyım. Yani tiki takası oynayamıyorum. Ama en gereksiz olduğu pozisyon bek pozisyonu. Tabii her yerde iyi de bek de en az iyi, öyle söyleyeyim. Kayarak müdahale işte. CM oynayabiliyor mu? Oynuyor. MO da oynuyor. Yani serisi olması farkıyla daha çok bir bek oyuncusu olabilir de normalde bence MO oyuncusu gibi görünüyor. MO'da seri bir oyuncu oynatmak için iyi bir kart olabilir. Ne yapmak lazım? Kesici basmak lazım. Kesici kartı. Buna ne basmak lazım? Ben buna Dinamo basardım. Full driblingli bir stoper olarak oynatırdım. Defansı bence keza yeterince iyi. Aynen. Ben Dinamo ile oynatırdım Cannavaro'yu. En azından driblingi, hani boyu kısa, o yüzden güçlü yanını kullanayım. Bari driblingi çok iyi olsun diye düşünüyorum. Şimdi dün gelişim geldi. Ona bakmadım ama değerli olduğunu düşünüyorum. Filo muhafızı dün gelmişti. Bugün bir şey gelmemiş. O yüzden filo muhafızına bakalım. Bu iyi bir gelişim gençler. Benim dikkatimi çeken burada Cancelo oldu. Ben buna dün bakarken aşırı beğendim Cancelo'yu. Bu defans oyun tarzı veriyor. Rakun veriyor. O yüzden daha defansif birine basmak mantıklı. TOTS Valverde iyi. Cancelo hem solda hem sağda oynayabiliyorsunuz. 5 yıldız 5 yıldız benim gelişimle mi yaptığım bir şeydi bir hatırlamıyorum. Aşırı iyi görünüyor. Ben bunun hani gizli hidden gem olduğunu düşünüyorum. Bayağı sağlam görünüyor. Bu grileri var. Sarıları çok iyi bence. Ben buna bir de ince pas basıp sezondaki şeyden, grisini basabildiğim şeyden bu gelişimi yapacağım muhtemelen. Çok keyifli görünüyor bence. Hem solda hem sağda oynayabiliyor bir de. Ofansif bek olarak kullanırım diye düşünüyorum. Buna 50K vereceğim. Cancelo önerimdir. Çok iyi görünüyor ve fark edilmemişti çok kime basılacağı açısından. Matuidi miydi? Aynen. Matuidi'ye çok basmışlar. O da iyilerden biri bence.
Başka kim vardı ilginç? Vardı bir iki adayım daha ama siz söylerseniz şu olur mu bu olur mu diye, bu gelişim değerli. Çünkü iyi bir gelişim. Rakun ve kesici vermesi çok oyuncunuzun eksiğini giderir diye düşünüyorum. Alovayran'da mı? Gerçi Alovayran'ın 4 oyun tarzı var zaten. Ona pek yaramaz. Bilmiyorum vallahi, hatırlayamadım ama bir iki oyuncuya daha yarıyordu bu gelişim. Şu an bilemeyeceğim. Buna bir bakın, rakun vermek istediğiniz oyuncunuz varsa eğer bence iyi bir gelişim olmuş. Çok statları artırmıyor ama o yüzden halihazırda statları iyi bir oyuncu seçerseniz daha iyi göründü bana. Bunlar hepsi eski. Vitinha. Kime bakacaktık? Ha, Stam'a bakacağız bugün, evet. Maicon 94 ikon seçimi. Ha, 93'lü 94 yapmışlar ve 4 oyuncu ve şeylerde iyi gayet. Gereksinimlerde iyi. Bayağı W olmuş bu şey. Bu pick bayağı iyi bence. Bunu yapıştırın bence, şansınızı denemenizin zamanı geldi. Oyun bitiyor zaten. Bu pick de iyi olmuş. Tamam, ikon ben de yaparım bunu. Bu 94 üstü bir şeyler atar diye tahmin ediyorum ama büyük konuşmayayım. Biliyorsunuz genelde kötü atıyor. Pedro Neto gelmiş. 16 takım mı? Gerçi bunun kartları 2M falan yani hepsi çok pahalı oluyordu. Sanırım normal. 90'la başlıyor bir de. Yuh! Kaç para bu? Abo. Çok pahalı. Yani hak etmiyor diye demiyorum da bayağı pahalı bir kart. Bir fiyatını açarken bir anda 1.2 milyon. Yani çok da pahalı değilmiş. Bayağı reytingler yüksek ama tabii her şey fodder olduğu için şu an. Bütün rolleri var her yerde. Plasesi var, yerden vuruşun grisi var. Tiki takası yok. Hızlı özellikleri var, trivelası var. Yani çok iyi bir kart. Bu şey, Futbin'de ne kadar doğru bilmiyorum ama Ronaldinho body type'ı var yazıyor. O yüzden çok pahalı bir oyuncu Neto. 5 yıldız 5 yıldız. Yani şeyi sevdiyseniz hani bunun SBC'si vardı ya 89'luk, o bayağı bir oyundaki en iyi karttı yani, o kadar iyiydi. Bu da onun kadar iyiyse değer muhtemelen bu karta. Bu fodderlar diye düşünüyorum. Bence çok iyi. Bu arada sistemi ben yaptığım için bakamayacağım. Onu söylemeyi unuttum. Bakacağım diyorum da. Stem'in fiyatına hani değeceğini düşünüyorum. Bence çabuk adımı pili falan var yani. Bayağı grileri bile çok iyi. Sarıları işte ama Stam hani oyunda keyifli bir oyuncu. 800K bence Stam için iyi. O SBC yapılır. Ve ben şey yaptım. Defansı full atmaca bastım o yüzden. Stam sahipleri atmaca Basabilir bence defansı full olduğu için. Gölgeye falan gerek yok. Şimdi bugün bir şey daha var. Davies gelmiş. Davies burada bir yerde mi? Görmedim Davies'i ben. Henüz. Davies burada. Bu iyi çünkü bek her zaman gelmesine seviniyoruz. O. Tamam. Bence gayet güzel görünüyor. İnsanlar ne diyecek? Rakun'u yok diyecek. Tamam. Ben yani Rakun'u artık şeyle çok oynadım. Rakun'suz Camavinga ile bayağı maç yaptım. Yani fark ediyor tabii ki de. Yani Davies yapılmaz diyecek kadar fark ediyor mu? Hayır bence. Şimdi Davies'in fiyatını kartı göremediğim için göremiyorum. Ha geldi. 228K bedava neredeyse. Bence bu kart yapılır abi. Davies çünkü oyunda hep iyi hissettiren bir kart zaten. Lengthy olamaması için çevikliğini şey yapmışlar. Bir yüksek yapmışlar. 96 mı? 95 mi? 96 yapsalar bir düşük olsa çevikliği lengthy de olabiliyor olurdu. Ama 97 yapmışlar. Zaten Davies'i driblingçi olarak kullanıyor zaten çoğu kişi. Bayağı çevik bir oyuncu. Hani uzunluğuna rağmen şey topla şeyi iyi, driblingi iyi. Statları da çok iyi bence bu kart. Rahat 220K eder. Aynen 220K'ymış. Bedava baksanıza. Bu direkt yapılır ya. Hani kulüpte dura koysun diye bile yapılır yani bence. Oyun tarzlarına gelince uzun top bek için iyi bence. Ben beklerde beğeniyorum. Onun dışında gayet iyi oyun tarzları. Rakun ve Arapas yok biliyorum. Sorun değil. Ben okeyim Rakun'un olmamasına. Siz de okeyseniz bence bu yapılması şart bir SBC olmuş. Aşırı iyi görünüyor. Dediğim gibi sistemi ben yaptığım için maalesef bakamıyorum şu an. Bugün content iyi. Dünküyle birleştirip şey yapabilirim. Ne onun adı? Bugün videoyu renklendirmiş oluyoruz. Stam bu. First touch vermişler. Güzel. Havacı, pas, stoper için önemli olan iki pas özelliği. Bu ikisi onlar var. Biliyorum kayma vermişler. Blok veya kesici yok. O biraz kartı nerflemek için hani o kadar da iyi olmasın diye yapıyorlar bunu. Kayarak müdahale veriyorlar. Normal ama bence gayet iyi. Stam'in aurası <laughs> kurtarıyor kartı. Hızı da çok yüksek dikkat ettiyseniz. Bu sayede engine basabiliyorsunuz. Dinamo, işte atmaca basabiliyorsunuz. Şimdi öyle bir ayarlıyorlar ki bu kartları yaparken. Biliyor Dinamo basmak bu karta müthiş bir fikir normalde. Dengesini 90'ın üstüne çıkardığınızda sistem muhtemelen yaratık gibi olur. Müthiş olur. Ama öyle bir ayarlıyor ki Dinamo bastığınızda çevikliği 89 oluyor. Çoğunlukla lengthy'yi kaybediyor. Bile bile ayarlıyorlar bunu. Hani çoğunlukla lengthy'den vazgeçmek zorundasınız eğer Dinamo'yu kullanmak, yani buna Dinamo basmak istiyorsanız diye. Yani baya baya bunları düşünüyorlar yani şaka değil bunlar.
Normalde tam Dinamo basmalık. Van de Ven'e mesela Dinamo cillop gibi oluyor. Basmanıza rağmen çoğunlukla lengthy kalıyor. Tabii kontrollü lengthy okeyseniz bence buna da Dinamo basılır. Onu söyleyeyim. Ama siz çoğunlukla lengthy olsun, açık alanda çok hızlı olsun diyorsanız bence bu karta ne bileyim atmacı olur, şey olur, hız artı pas veren önder olur. Basarsınız. Hatta ben de ondan basmışım. Değil mi? Evet. Yani defans da gölge de olur. Top kesmeyi artırmak istiyorsanız da bence yeterli. Pas artırın biraz diye düşünüyorum. Hız artı pas. Öyle. Bugünün content'i bu. Bu verdikleri minik playstyle'lar var ya sezondan falan. Onlar sayesinde canavar gibi kartlar yaratıyoruz ya. Henry'e işte keskin pas ekledim falan. Birilerine daha bir şeyler ekledim de. Güzel olmuş yani bu şeyler. Sezonda verdiği temel oyun tarzları şeyleri var ya. Zımbırtıları. Nerede mesela? Aynen bakın level 13'te var. Hem de bedava yani herkes alabilir. Level 9'da var. Başka var mı? İnşallah vardır ya. Temel oyun tarzı veren oyuncu seçimi başka da yok. Tüh. Neyse hayırlısı. Sarılar var, griler yok. Bence griler çok değerli olmaya başladı o yüzden. Verselermiş iyiymiş. Neyse. Tamam, burada kapatıyorum. Hadi bir dahaki videoda görüşürüz. Dediğim gibi artık oyunun sonuna geliyoruz. Videolar azalıp yakında bitecek muhtemelen. Ben de çok oynamıyorum oyunu. İzlenmelerde bir dahaki şeyle birlikte geri döner. Ne onun adı? Oyunla birlikte döner diyor umuyorum. Haydi iyi akşamlar.